Yollar, yollar, yollar. 7 günün sonunda işte bizi bekleyen ölüm. Kızıl gecenin koynunda yeni hafta, yeni bir dönüm. Bir süre bisiklet lüks gelir, golf arabasını sonra beğenmem. Tüccarlar hep görev verir, zorluğuna bile hiç değinmem. Ben bilmem, ben bilmem. Sağ omzumdaki yük mü yoksa sol omzumdaki morluk mu ağır? Bu diyarda kulağın laflara toksa, midenden gelen gurultu mu sığır? Haydi bit yollara, o yollar. Ben hiç bitemem ki, madem siz bitin ah yollar, sizsiz yürüyemem ki. Haydi bit yollara, o yollar. Ben hiç bitemem ki, madem siz bitin ah yollar, sizsiz yürüyemem ki.
Cümleten merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Jekiyim. Sizlerle birlikte 7 Days to Die'da zorlu ve modlu serimizde yeni bir bölüme başlıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet kıymetli dostlar, hoş geldiniz. Şimdi bunun içi boş. Sizlere bir önceki bölüm dediğim gibi gün 21'den başlayacağız diye ve Kanlı Ay'a hazırlıklarımızı ve birkaç görevi birlikte yapacağız. O süreç zarfında ben bolca şu an eritmede olan demir topladım. Belki göstermişimdir size, inşallah unutmamışımdır. Bir pota satın aldık. Artık çelik üretebiliyoruz. Şuradaki fazlalıkları vesaire sattık. Evi tamamen cobblestone'a çevirdim. Bazı geliştirmeler yaptım. Bittiği zaman size rahat rahat göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Ama evvela hazır çelik üretiyorken burada kendimize çelik kasalar, silah kasaları yaptık. Ve bunları da ben sınıflandırdım. Kıymetli dostlar, tabancalar, işte tüfekler, assault rifle'lar, SMG'ler, pompalı tüfekler ve yakın dövüş aletleri, zırhlar vesaire olarak sınıflandırdım. Bunları size göstereyim. Yapmadığımız etmediğimiz craft varken bunları da yaptım. Junk Pistol'ün 6. seviyesini yapmamıştık. Junk Revolver'ın da aynı şekilde ve boru tabancayı da yapmamıştık. Onları yaptım. Ekstradan bu Nagant silahın 5. seviyesini hiç kullanmadık. Bunu şimdi kullanacağız. Menzilli hasar çok yüksek görünüyor ama pratikte göreceğiz kıymetli dostlar. Bakalım nasılmış. Tüfeklere gelince boru tüfek ve SLF'nin 6. seviyesini yaptık. Burada işte koleksiyonluyoruz. Sıra sıra hepsini sizlere göstereceğim. Bunlar yani. Burada bilmediğimiz bir şey yok. Bildiğimiz silahlar sadece. Sadece şu pompalı tüfeği ben craft ettim. Kıymetli dostlar, ikinci seviye pompalı tüfekler yapabiliyoruz.
Shorty Combat Shotgun. Bunu yapayım dedim. Birazcık böyle tam bir shotgun havası versin diye. Şöyle yazayım. Çift namlulu pompalı tüfek bir seviye bir kullanmıştık. Çipa'yı sonra kullanacağız. Craft ederiz. Double barrel shotgun'ı kullanmıştık. Bir shorty kaldı. Bunu da bir deneriz. Ha, 5. seviyesini yapabildiğimiz zaman yine yaparız. Neyse, daha fazla gevezelik etmeyelim. Ha, bir yandan şurada mıydı? Evet. Beton bloklar craft olmaya devam ediyor. Burada da hazırda biraz var. Bunları kıymetli dostlar saklıyoruz Kanlı Ay gününe. Artık 4. seviye görevler yapabiliyoruz. Biz de 4. seviye görevler yapacağız. Sizlere tekrardan göstermişimdir. Bir tane 3. seviye görev yaptım. Yine bu araba buraya takıldı. Burayı düzeltmedim. Her şeyi yaptım da bir burayı düzeltmedim. Allah'ım yarabbim. Neyse, 4. seviye görevler başladı artık. 3. seviyeler bitti. Şimdi hem gömülü malzeme toplama hem de zombileri temizleme olan bir görevi yapacağız. Üzerimizde yeni silahlarımız var ve onları kıymetli dostlar birlikte deneyeceğiz. Ondan sonra direkt Kanlı Ay base'imize gideceğiz. Bir aksilik olmazsa inşallah artık yanmış ormanda bu 3. Kanlı Ay'ımızı geçirmek istiyorum. Şöyle usulca inelim. Evet kıymetli dostlar, gireceğimiz mekan burası. Şöyle bir şeyi fark ettim kıymetli dostlar. Şimdi bir bu elimdeki M4 vardı, çakma M4. Bir de kullanıma hazır olmayan işareti simgesi olan bir tane M16 vardı. Daha böyle düzgün duruyor. Onunla da oynamıştık hatırlarsanız. Yine oynayacağız. Bir önceki kanlayı onunla geçirmiştik. Evet. Ben kağıt üstünde diğeri daha avantajlı diye düşünürken şunun da şöyle bir avantajı varmış. Bu birazdan gösteririm. Şarjör değiştirirken kıymetli dostlar bu şeyi yapmıyor. Koşma cezası vermiyor. Durdurmuyor bize. Şimdi normalde çift lootumuz pek giriştiğimiz bir iş değil. Ama şuradaki askeri paletleri görünce dayanamadım. Uf, 152 tane. Uf uf uf. Çaktırma çaktırma. Şunu da al. Kimseyi uyandırmadan. Ver şuradan bir şey. Ne motor çizmesi hurdaya çıksın. Tamam. <laughs> Böyle bir yaramazlık yapmak istedim. Oradan ekstradan mermi alayım. O kadar da alsın lan. Ne olacak? Şimdi Nagant'la bir başlayalım. İşler kızışırsa diğer silahlara da geçeceğiz. Bize hurda polimer ve elektronik parçalar veriyor. Elektronik parçalar şu anlık lazım olmayacak. Oo, hoş geldin. Burada da askeri paletler varmış.
Evet. 7.62 kullandığından mıdır, başka bir şeyden midir bilmem. Yakın menzilde bu tabancayı kullanmak çok marifetli olmuyor bazen. Ama hasarı güzel. İş yapıyor. Kalabalık alanda çok iş yapmaz ama tek başımıza baya baya düşmanları, zombileri savurur. Görünen o. Askeri palet ne veriyorsun? 9 milimetre. 9 milimetremiz bu arada fazla yok. Yani normal 9 milimetremiz fazla yok. Hep HP olarak bunları ürettik. Bunun bize inşallah faydası dokunur diye. Kitap. Bir tane kitap neymiş bu? Kablolama zımbırtısı. Devam edelim o zaman. İlk 4. seviye görevimize bakalım. Karşımıza neler çıkacak. Şimdi bir daha arıyoruz bunu. Makine tüfek parçası güzel oldu. 9 milimetre vesaire çıkıyor. Roket mühimmatı güzel. Şuraya bakalım. Benzin. Araçları sökmekle uğraşmayacağım. Buna özel vakit ayıracağımız zaman bunları sökeriz. Şu askeri kamyonette bu mudur yani? Koskoca askeri kamyonetsin bunu mu çıkarttı? Hop hadi bakalım. Köpek yat aşağı. Şimdi bu silahlara geleceğiz. Şu arkadaş bir yatsın aşağı. Kuş da bir gitsin. Köpek özellikle gidebiliyorsa gitsin. Tehlikeli madde. Hop. Şu polis asker arkadaşa. Hoho. Fena değil. Bu normalde hasar olarak diğer eşlerinden daha düşük bir hasar veriyor. Modda bile 11.1 hasar veriyor. Ama seriliği bu işi dezavantajını telafi ediyor gibi görünüyor. Çift namlulu pompalı tüfeğin Easy Mod paketinde olanı biliyorsunuz 17'ye kadar çıkan bir hasarı vardı. Ama işte serilik bazen daha çok iş yapıyor. Vurabiliyor muyuz ona göremiyorum da. Neyse çok da önemli değil. Devam edelim bakalım. Burada birçok şey var. Muhtemelen şu kapı kapalıydı. Aynen kilitli. İçeride de bir düğmesi var. Etrafta atladığımız bir şey olsun istemiyorum. Oo, bakın shift'in ne kadar farkı var. Şimdi mesela şu silahta göstermek istiyorum. Mesela ateş ettim ettim ettim. Şu arkadaştan kaçacağım mesela. Görüyor musunuz? Shift'e basıyorum, hiçbir koşma cezası vermiyor. Ne yapıyorsun dayı? İki tane çok canlı arkadaş. Bunları indirirken zorluk çekeceğimizi zannetmiyorum. Aa, bunda bir de Duckbill modu varmış. Dur bir lan, dur bir lan. Uuu, atış seriliği güzel ya, hoşuma gidiyor.
Tamam. Kendi canımı tehlikeye atmaktan çok çekinmiyorum. Çünkü silahları deniyoruz ve köşeye çok sıkışacağımı zannetmiyorum. Boru makineli tüfek, hurda. Keyif için hurdaya çıkartma. Birinci seviye mandanın kilidi açıldı. Ve yaylar ve 5.56'lar. Demir arbalet açılmış. Aman ne güzel. Dur. Aklımdayken yapayım. Yani köşeye sıkıştığımızda şu elimdeki bu M4 çakma bir M4 de olsa seviyesi yüksek ve iş görecektir diye umut ediyorum. 54.2 hasar var. Gayet güzel bence. Konserve miso senin tarifin yoktu. Yiyelim. Şimdiden üzerimiz dolmaya başladı ya. Bak hemen şuradan bir üzerimizi boşaltalım. Çünkü bu birazcık fazla dolu oldu. Tamam. Güzel. Hadi devam edelim. Gel bakalım. Kim nerede neyin artistliğini yapıyor acaba? Güzel. Bu kısma geçeceğiz. Anlaşılan o. Kapı açık. Kutuyu almamışım. Gözümden kaçtı bir anda. Tamam, tohumu alalım şimdilik. Tohumları alalım da krizantemi almayalım ya. Krizantemi de alacak kadar düşmedik henüz. Single Barrel Shotgun IZH. Yani ne diyeyim sana? Vere vere bunu mu verdin? Çöp. Devam edelim. Şu çantayı atlamayalım. Bu arada kumaşlarımız da malumunuz azalıyor. Şunları toplasam mı? Güzel kumaş veriyor mu? Veriyormuş lan. Şöyle. Bunları alalım. Bazen suyumuz yeterli oluyor, kemiğimiz yeterli oluyor. Bant yapmak için kumaş yetersiz kalıyor. Bunları es geçmeyelim. Mısır. Hadi yiyelim. Ayaküstü mısırı da yedik. Birazcık can doldursun diye. Envanterimizde yer kaplamasının bir anlamı yok. Buradaki çöpler. Çoğunu atacağım bu arada. Topluyorum ama gerçekten işe yaramaz şeyler. Burada at, armudu ye. Çünkü armudun iyisini survival yer. Jekiyim yer. Ayılar yemez. Uhu! Ballistic Knife. Kıymetli dostlar, bu tier 3'tür. Bu arkadaş tier 1. Şöyle göstereyim size. Aslında tier 3 diye geçiyor da bu şey seviyesinde bıçaklar 36'da açılıyor. Bildiğiniz pala birinci seviye veya da 3. seviye pala seviyesinde ama bıçak gibi kullanıyor. Bu silahın marifeti hızlı olması aslında. Tek şeyi o. Özelliği o diyebiliriz. Wrench Knife'dan daha hızlı. Uf, çok iyi oldu bu ya. Çok güzel bir yakın dövüş silahı. Aradaki şöyle zaten kıyasladığınız zaman modları şey almıyor, baz almıyor. Hasar farkı, dayanıklılık, blok hasarı vesaire bunlar daha yüksek. Bir tık daha yüksek dayanıklılık maliyeti var ama hasar Gerçekten daha iyi ve 50'ye çıkıyor modlarla birlikte. Menzilini de arttırmış olduk. Güzel. Deneyecek yeni bir silah çıkmış oldu bizlere. Biz bunların yine son seviyesini yapacağız. Komanda kıyafeti. Şu an çöpçü setimiz devam ediyor. Bir seti tamamen tamamlamak istiyorum. O yüzden şu anlık 4. seviye vesaire zırh çıkmadan kullanmayacağım. Bu arkadaşa mesela vahşiymiş. Çok güzel. Çok yerinde müdahale. Çok güzel müdahalede bulundu. Şimdi burada es geçmediğimiz güzel oldu. Maymuncuk iyi hoş. Devam ediyorum. Buradan usul usul. Hop merhaba. Sen mi uyandın? Öldün ama. Onu ne yapacağız? Kuş. Ağır ol bakalım. Tehlikeli madde arkadaş. Tamam. Tak tak. Asker arkadaş da burada. Bekleyin bakalım. Şimdi şu asker arkadaşı bir bayıltalım önce. Tamam. Kuşun kemiklerini alıyorum. Gel kuş arkadaş. Havada daha yere düşmeden edini budunu topladık. Şimdi birazcık shorty ile takılalım. Sahne onun. Yeni pompalımız bu arkadaş. Ta ki 5. 6. seviye tier 1 pompalılar üretilene kadar bu bizde kalacak. Hop şu bir. Ağır ol. Ağır ol. Yapıştın yere. Görüyorum dışarıdan gelmeye çalışanlar, değişik değişik hareketlerde bulunanlar var. Bal güzel oldu. Kim bağırıyor lan? Oradan çıkmaya çalışıyorsunuz. Burada benim bakacağım bir şey varsa tamam. Şimdi sizinle ilgilenebilirim. Yumurta varsa alırım. Güzel oldu. Ne istiyorsunuz oğlum? Kaç kişi toplanmışsınız? Utanmıyor musunuz? Şu tiplere bir bak ya. Görgüsüz herifler. Az adam olun. Güzel oluyor böyle. Çok aşırı derecede shotgun mermimiz vardı. Bunları kullanmış oluyoruz. İstifade etmiş oluyoruz. Diğer mermilerden de tasarruf oluyor. Özellikle kanlayda yarayacak. Ha ileride iyi bir shotgun yaptığımız zaman emin olun shotgunlar daha efektif kullanılacaktır kanlayda vesaire. Askeri cephane kutusu ha. Al çürük etleri. Bunları çeliklerini alalım. Şuradan mermiler çıkıyor. Güzel. 4x modu şeması. Güzel. Bunları toplayalım. Güzel elektronik parça veriyor. Normal toplamaya gerek yok da işte. Fazlasını satarız olmadı. Varili açtık. Bağırma milletin içinde. Terbiyesiz ton balığı. Çok canın var diye terbiyesizlik yapmanın alemi yok.
Okey. Burada da bir işimiz yok. Buradan gideceğiz. Mekan burası. Şunu yiyelim. Okey. Haydi o zaman. Bismillah diyoruz. Ve buradaki arkadaşların icabına bakmaya başlıyoruz. Şu an hiçbiri ayık değil gibi. Gelin bakayım. Köpek olmaz ya. Oha! Öldü. Bir dakika. Köpeklere ölmek istemiyorum. Dur lan. Dur. İşler karıştı. Sakin. Sakin ol. Sakin oluyoruz. Kendimizi önce bir kurtarıyoruz. Tamam. Vahşi asker var. Hemen şarjörü değiştiriyorum. Burada shorty pompalı tüfekle yapılacak hiçbir iş yok. AR'mizi sonuna kadar kullanacağız. Silahın kırmızı işareti çıktı. Bu anlaşılan şarjör bittiğinin işaretiymiş. Bir önceki bölümde de çıktı. Şimdi anlaşıldı ne oldu. Güzel temizledik. 2000 canlı hıyarın hemen ölmesi çok hoşuma gitti ya. Bu bir de zırhlı manyak herif. Ölmüyor. Dedim. Bu silah işe yarayacak dedim. Şimdi şu balımızı içelim. Tam zamanında, tam ayarında çıktı. Şuradan bunların etini butunu toplayalım. Çürük et istemiyorum. Yaşlı adam yat aşağı. Güzel. Vallahi beklediğimden iyi temizledik. Çünkü gelen giden çoktu. Mekan iyi ha. 4. seviye ama sağlam. Tam 4. seviyenin hakkını verdi bu arada. Sağlam loot çıkarttı bizlere. Özellikle sağ olsun askeri paletler. Güzel işlevi oluyor bizler için. Şimdi bitti gibi gördüğümüz hiçbir şey bitmemiş olabilir. Burada baltam nerede ya? Yanıma almamış mıyım? Akıllıyım ya. Neyse. Burada güzel loot var ama. Askeri karo. AP shotgun mühimmatı. Birazcık da bunu deneyelim mi? Zırhlı elemanları birazcık şoka uğratalım. 250 hasar var. Çok iyi. <laughs> Junk Revolver. Yeni craft ettim gözüm seni ya. El feneri. Ya sizi hurdaya çıkartalım maalesef. Çok artık gözüm yok yani. Tamam. İhtiyacım olduğunda güzel şeylerdi ama artık ihtiyacım kalmadı. Buradan aşağı girebilirim. Ki muhtemelen öyle de yapacağım ama etrafı bir yağmalamasam olmaz.
Askeri malzemeler. Yine single barrel shotgun. Allah'ım kafayı yedirecek bu silah bana. 3. seviye tabanca güzel ama biz bunun 5. seviyesini yaptık. Silah parçası olarak kullanabiliriz. Tabanca parçası olarak. Çok teşekkür ediyorum kendisine çıktığı için. 3. kalite pompalı tüfekler açıldı. Şu ıvır zıvırlarla üzerimizde oldu anlaşılan. Tamam. Şuradaki arkadaş artık 2.5'te yaklaştığın zaman böyle radyasyon hasarı veriyor. Onu gördüm. 2.5 oynayan YouTuber'lardan. Hoşuma gitti işin aslı. Öyle olmalı da bence. Toplama görevi tamam. Şuraları bir alsak çok mu vakit kaybederiz? Oo, çok vakit kaybediyoruz. Dur. Dur dur dur. Şunu al, şunu al, şunu al. Taş ok bırak senin olsun. Hiç işim bile olmaz. Şurayı açtık. Seni okuduk. Bekle, ilgileneceğim seninle. Dev adam mısın? Yo. Oo. AP mermisine dayanamıyorsun bakıyorum da. Şöyle inelim aşağı. Vay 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 vay. Üzerim çok dolu ama. Burada ne varmış? Burada 7.62. Burada <laughs> yine single barrel shotgun. Maalesef silah zımbırtısı açık. Buradan oturup 2 saat çelik toplamaya çalışmayacağım. Oo, malzemelere bak, malzemelere. Şu steroidi basarım. Bir tane daha steroidimiz var. Yukarıda anlaşılan başımıza ağrıtacak bir eleman var. Silah saklama kutusu çok seri. Toplayalım. İşimize yaramayacak ıvır zıvırları atalım. Bal kabağını serice yiyelim mesela. Askeri palet karosu. Güzel. Mermiler çıktı. The Gatherer modu ve kitaplar. Şu tohumları atarım. Mühimmat yığını. Oo, güzel mühimmat çıktı. Barutu alamıyorum sadece. Kuş tüyü yerine de barutu alalım. Şimdi sert sandık. Zamanımız daraldı. Hemen açalım bunu. Sonunda 5 maymuncuk kırdı ama vallahi güzel şeyler çıkarttı. Buradaki işimiz de bitti. Kes sesini aptal karı. Uf, bakmadığım bir yer daha var. Oraya çok serice bakmam lazım. Şurası şurası. Girmedik az evvel, ne var merak ediyorum. Şu. Ha. İşte bu. Boşuna gitmedik. Tamam. Alacağımızı aldık. Şimdi gidebilirim işte. Askeri malzeme. Aa, bunu nasıl almamışım ben? Hadi gidelim.
Şimdi kıymetli dostlar, saat 19. Bir de yol gideceğiz. Yetişebilmek adına daha bir de base'i yapacağız. Yetişebilmek adına valla uzun sürdü. Saati günü 90 dakikaya aldım. Kusura bakmayın o yüzden. Birazcık zamanı yavaşlattım. Maalesef anca yetişebileceğiz. Şimdi serinin tadı kaçsın istemem. O yüzden yavaşlatmam benim gözümde iyi bir tercih.